Anne! Anne!
Aa! Ay! Ay!
Ne oldu, iyi misin?
Ay!
Dur tamam tamam. Gel gel otur şöyle gel. Gel gel gel. Gel.
Anne!
İyi misin ya?
Anne iyi misin? Abi ne oldu burada? Ne yaptın anneme?
Ya ben bir şey yapmadım kızım.
Oğlum, kim var izledi seni evladım?
Anne marizleme falan yok. Bu geri zekalı yüzünden oldu ne olduysa.
Kız, sen ne biçim ev kızısın?
Bana mı dedin Fadime abla?
He, sağ dedim.
Ev kızı mı?
He, ev işi etmedin mi hiç? Temizlik ne de bilmiyor musun?
Ne diyorsun anlamadım.
Diyorum ki, ha o zaman niye elini öyle lap lap yapıştırıyorsun?
Ya işe geç kaldım da öyle aceleyle girince birden şey oldu. Bu arada ben ev kızı değilim.
Ne kızısın?
Ben gideyim mi?
Bak, ben öyle vekalet ne de mekalet ne de anlamıyorum ama ha bu ofisi temiz tutacaksınız.
Oğlum, daha sıkı ol çocuğum.
Hı.
Hadi.
Anneciğim, daha fazla sıkarsan boyun fıtığı olacaksın artık.
Sana bir şey olsaydı biz ne yapardık? Sen hücceten beni öldüreceksin bir gün.
Allah korusun anne, o ne biçim söz?
Ay aman yani çok düşünürsün ya annemi.
Oğlum Benjamin'i aşağı indir.
Kimi efendim?
Çiçek çiçek Benjamin.
Ha, çiçeği. Al.
Ben de bu alerjik bünyeyi doğa belgeseli kameramanı diye yanımda dolaştırıyorum. Yakışıyor mu lan tavşan gibi? Ece ece.
Ne diyorsun be?
Herkes düşündüğün kadar biraz annemi düşünseydin keşke.
Şş, Boncuk bana bak. Keserim saçını başını olan çocuğuna dönersin ha. Ne yapsaydım? Adamı aşağıda bıraksaydım ölse miydi adam?
Oğlum bak ne hale gelmişsin. Her tarafın yara bere içinde kalmış. Dur ben içeriye gidiyorum şimdi bir şey getireceğim.
Dur anne Allah aşkına otur gitme bir yere.
Muazzez teyze. Misin?
Efendim Muazzez.
Ha neredesin?
Cağaloğlu hamamındayım.
Aa ne iyi. Ne işin var hamamda?
Yahu 40 yıldır öğrenemedim be kadın. Benim en sinir olduğum soru neredesin diye sorulmasıdır. Bilmiyor musun? Ofisteyim, çalışıyorum.
Ofisteyim de o zaman Hakkı. Nereden çıkartıyorsun hamamı?
Ya öyle. Ne istiyorsun Muazzez?
Oğlan burada. Sen de kızı al getir. Ben ikisini bir yan yana göreyim diyorum.
Ben sabah ikisini de yan yana gördüm canım. Kız bir melek ama senin oğlan kelek.
Sadece benim oğlum değil mi Hakkı Bey? Babamın evinden getirdim çünkü. La havle ve la. Demir niye gelmiş şirkete?
Niye gelecek? Şirketin başına geçmeye gelmiş kerkenes. Ama yemedim tabii.
Ah yavrum, akıllanmaya başladı demek.
Ya ne demezsin. Paçalarından akıyordu aklı ama. Yırtık pırtık zıp çıktı pantolonu giydiği için olmadı işte. Ne istiyorsun Muazzez?
Şimdi sen hemen al kızı eve getir. Ev ortamında ikisini beraber görelim diyorum. O zaman kararımızı veririz.
Tamam, tamam, tamam. Hadi güle güle.
Ne oldu? Param bitti yine değil mi? Sen zaten başka türlü bu iskeleye yanaşmazsın. Kesin annemi yolmaya geldin.
Öyle mi? Onlar ne biçim ağızlar ya ha? Hacı abi. İskele miskele. Ayıp değil mi abinle böyle konuşuyorsun? Ha?
Ya bana da yazık değil mi ya? Sen çekip gittin, iyice bana sardılar burada. Yok onu giyme çok açık Ayça. Yok oraya gitme kaparlar. Bu ne ya böyle? Hayır yani artık evlensen de geline sarsalar ben de rahat etsem.
Çok beklersin. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak istiyorsan seni ben evereyim hemen biriyle. Ben de kurtulayım, anamlar da kurtulsun senden. Nasıl? Sevdin mi fikrimi?
Yok sağ ol. Ben heyecan arıyorum abi.
Ne arıyorsun?
Abin de heyecan arıyor, abin de.
Senin böyle ümüğünden sıkarım, nefessiz kalır, boğulur, ölürsün yemin ediyorum. Ya ne heyecanlıyım ki. Abinle konuşuyor. Abinim ben seni ya, arkadaşın mıyım?
Ya ben sana mı soracağım nasıl konuşacağımı ya? İstediğim gibi konuşurum, sana ne? Ayrıca ben marjinalim, sanatçıyım. Unutma bunu.
Sanatçıyım ben. Sonunda anladın değil mi niye benim bu evden kaçtığımı, duramadığım buralarda? Görüyorsun işte biri marjinal, içerideki büyücü, babam zaten biliyorsun.
Sen de doğa adamısın kanka.
Ben doğa adamıyım kanka.
Merhaba. Bakıyorum da atanır atanmaz kaytarmaya başladın. Neredeydin saatlerdir?
Öğle yemeğine çıktım Ahu Hanım.
Hakkı Bey seni sordu. Ben de yok dedim. Çok sinirlendi. Ne bu böyle yahu dedi. Kaç saat sürüyor böyle yemeği dedi. Haksız da sayılmaz hani.
Ben Hakkı Bey'le konuşurum Ahu Hanım. Siz canınızı sıkmayın. Lütfen çıkarken de kapıyı çekin. Öyle vurmadan da girmeyin.
Ah, karışma der gibi. Özgüven patlaması oldu herhalde sende.
Allah Allah, hasta mıdır nedir ya? Hem kıskanç hem ispiyoncu.
Bak çocuğum, bu halis gübreyle büyüdü. Yaralarına çok iyi gelecek. Bir iki güne kalmaz, hiçbir şeyciğin kalmayacak. Hah.
Ya Muazzez teyze, bu benim cildime iyi gelir mi ya?
Gelmez mi hiç evladım?
Allah Allah. Normalde böyle koca karı ilaçları bana pek yaramaz ama.
Sen koca karı diye bana mı dedin çocuğum?
Hayır hayır, koca karı diye size demedim. Ya benim cildim biraz alerjiktir. Şimdi mesleki deformasyon, doğada çalıştığımız için ben fındık fıstık yiyeyim hemen kabarır cildim.
Ne alerjisi evladım? Doğal diyorum sana, doğal.
Allah Allah.
Tamam, kapatıyorum ben.
Otur kızım otur.
Buyurun Hakkı Bey, beni sormuşsunuz Ahu Hanım'a. Ben de tam yanınıza gelip anlatacaktım da öğle yemeğine çıkmıştım, kusura bakmayın.
Ya niye kusura bakayım? Yemekte mi yemeyeceksin?
Kızmadınız mı?
Niye kızayım? Allah Allah. Siz de beni iyice huysuz adam yaptınız yani.
Yok, ben biraz gecikmiştim de Ahu Hanım da bana dedi ki...
Boş ver şu çatla. Bak ne diyeceğim. Akşam yemeğini biz de yiyelim. Ha?
Sizde mi?
Ha? Yeni görevini yemekte kutlarız.
Bilemedim ki şimdi, ben zahmet vermeyeyim size.
Ne zahmeti ya o? Hem bizim hanımla da tanışmış olursun. Seni sorup duruyor.
<laughs> Bilemedim ki şimdi, çok ani oldu. Bir de telaş yapmasınlar evdekiler, yemek falan.
Ya ne telaşı. Allah ne verdiyse yiyeceğiz işte. Bir de pasta keseriz, oldu bitti. Tamam mı? Hadi o zaman trafiğe kalmadan çıkalım.
Tamam.
Çabuk çabuk.
Ben hemen geliyorum şimdi. Merhaba Muazzez Hanım. Merhaba Muazzez Hanım teyze.
Anne. Hadi bir şey ver de şunları silelim de biz gidelim.
Aa, nereye oğlum? Sana kendi ellerimle bulgurlu patlıcan dolması yaptım. Bizim bahçenin mahsulü. Yemeden dünyada bir yere bırakmam.
Oo! Kaynanam beni seviyormuş ha.
Tövbe bismillah. Şişti.
Ay ne çirkin oldu bu ya.
Yok bir şey, alerjisi azdı yine ya.
Ne oldu bana ya? Hı? Bir değişik oldum ha. Bir gariplik hissediyorum ben de Demir.
Kanka tamam, sakin ol.
Demir iyi değilim ben ha.
Dur oğlum dur, alerjin azdı, alerjin dur sakin.
Vallahi. Ama iyi değilim yani.
Tamam kanka, ben antihistaminik iğne alıp geliyorum, tamam mı?
Oğlum ne iğnesi? Her şeyin tedavisi doğada, bitkilerde.
Ya anne, herif doğa yüzünden bu halde ya.
Tut bakayım Ayça, tut.
Yap.
Gel, gel
İstemiyorum.
Bunun zehri sana çok iyi gelecek.
gel. Gel gel gel.
Yarım saate hiçbir şeyciğin kal. Bitti bu kadar.